Merhaba çocuklar. Bugün nasılsınız bakalım? Ben çok iyiyim. Bugün size çok güzel bir hazırlığım var. Türkiye haritası var önümde çocuklar. Ama gördüğünüz gibi içi boş. Peki ben Türkiye haritamın içini nasıl doldurabilirim? Önümde parmak boyalarım var. Parmak boyalarımla birlikte parmak baskısı yapacağım. Farklı renkler kullanacağım. Çünkü Türkiye haritamızın üzerinde de farklı farklı illerimiz vardır. O zaman ben kollarımı sıvadım. Başlıyorum. Hadi gelin bakalım. Evet çocuklar, başlıyoruz. İlk önce pembeden başlıyorum. Ve parmak baskımı yapıyorum. Şimdi hemen parmağımı ıslak mendille silmem lazım. Yeşil alıyoruz. Şimdi yeşilleri şöyle. Evet çocuklar, bölgemi oluşturuyorum. Şimdi tekrar temizleyelim. Pembe bölgem biraz boş kaldı. Orayı dolduralım tekrar. Bu şekilde. Şimdi kırmızı renkteyiz. Burayı da kırmızı bölgesi yapalım. Evet. Ve sarı. Burası da sarı bölge. Tekrar temizleyelim. Ve maviye gelelim. Mavi bölgem burası. İşte mavi bölgem de bitti. Tekrar pembeyi kullanmak zorundayım. Çünkü başka farklı rengim yok çocuklar. Tekrar başa dönüyorum. Pembe.
Evet, pembe rengimle devam ettim. Şimdi hangi rengi alalım sizce? Sarıyı mı yoksa yeşili mi? O zaman yeşil rengi alıyorum çocuklar. Evet, yeşilimizi oluşturalım. Evet çocuklar, yeşil bölgemizi de tamamladık. Şimdi ben sarıyı kullanmak istiyorum. Sarı çok güzel durdu. Değil mi? Sarı. Ve hemen altına maviyi ekleyelim. Ve şimdi de son bölgemiz kırmızı. Evet, haritam bitti çocuklar. Çok hoş görünüyor. Parmak boyası ile harita yapmak çok zevkliydi. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bugün sizin hiç duymadığınız, belki de daha önce bir kere de olsa duymuş olacağınız bir kelimeyi anlatacağım. Kelimemiz metropol. Daha önce duyan var mıydı bakalım? O zaman birlikte öğrenelim. Çocuklar, metropol bir bölgenin veya ülkenin en önemli şehri demektir. Örneğin İstanbul çocuklar. Mimari, dini, kültür, nüfus, ekonomi, tarih, medeniyetler bakımından bir metropol şehridir. Çocuklar, kelimemize alkış ritmi tutmaya ne dersiniz? Üç dediğimde başlıyoruz. Bir, iki, üç. Metropol. Metropol. Biraz daha hızlanalım mı? Biraz daha hızlanmaya ne dersiniz? Metropol. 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 O zaman daha hızlı. Metropol. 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 Aferin size. Süpersiniz. Artık hiç unutmayacağımız bir kelime kazandık.
Çocuklar, fotoğraftaki kim mi? Sabiha Gökçen. Ona herkes göklerin kızı der. Aa, neden dediğinizi duydum hemen. O zaman kulağınız ve gözünüz bende olsun. Kaçırmanızı istemem. Sabiha Gökçen dünyanın ilk kadın savaş pilotudur çocuklar. yirmi iki Mart bin dokuz yüz on üç yılında Bursa'da doğmuştur. Ve Atatürk'ün manevi kızıdır. Sabiha Gökçen çocuklar, uçuş eğitiminde gösterdiği başarı ve Atatürk'ün desteğiyle ilk kadın savaş pilotu olmak için çalışmalara başlamıştır. O yıllarda kızlar askeri okullara alınmadığı için özel bir üniforma giydirilerek on bir ay boyunca özel eğitim aldı. Bu eğitim sonrasında Trakya ve Ege manevralarına katıldı. bin dokuz yüz otuz yedi yılında Tunceli Harekatı'na katılan Gökçen, bu harekattaki rolüyle dünyanın ilk kadın savaş pilotu oldu. Tunceli dönüşü kendisine Türk Hava Kurumu İftihar Madalyası verildi. Hayatı boyunca toplam yirmi iki tane değişik uçakla uçtu. Sabiha Gökçen seksen sekiz yaşında Gülhane Askeri Tıp Akademisi'nde hayata gözlerini kapadı çocuklar. İstanbul'da adını yaşatan Sabiha Gökçen Havalimanımız vardır çocuklar. Evet çocuklar, dersimizin sonuna geldik. Birlikte yeni bir kelime öğrendik ve ülkemizin en önemli isimlerinden birisi olan Sabiha Gökçen kimdir onu öğrenmiş olduk. Tekrar videolarımızda yeni bilgiler öğrenmek dileğiyle. Hepinizi çok seviyorum.
Ama bütün çocuklarımızın okuyacağı güzel günler de gelecek.
Sabiha Gökçen büyüdü ve havacılık eğitimi aldı. Uçağıyla tek başına Balkan başkentleri turuna çıktı. Her uçtuğu şehirde Atatürk kızı olarak sevgi ve hayranlıkla karşılandı.
Aferin ona.